Selam millet, yeni bir ürün inceleme videoma daha hoş geldiniz. Bugün yine kanalda bir kulaklık inceleyeceğiz sizinle birlikte. Kanalda yaptığım bu kıyaslama videoları gerçekten de benim çok hoşuma gidiyor. İzlenme olarak da siz de yeterince ilgi gösteriyorsunuz. Size de teşekkür ederim. Bugün bir elimde orijinal AirPods 3 bulunuyor. Diğer elimde de çakma diye nitelendirdiğimiz AirPods 4 bulunuyor. Bu videoda iki kulaklığı elimizden geldiğince karşılaştırmaya çalışacağız. Tabii ki de bunları karşılaştırmak dünyanın en mantıksız şeyi şu an.
Sercan mı, Rooney mi? Volkan mı, Nani mi?
Tasarım itibariyle ve yapabildikleri itibariyle kulaklıklar bize neler vaat ediyor onlardan bahsedeceğim. Ayrıca çakma bir Apple kulaklık kullanırken başınıza neler geliyor? Bunu ben bu arada kullandım ve deneyimlediğim için söylüyorum. Elimden geldiğince bunlardan da bahsetmeye çalışacağım. İsterseniz hızlıca incelememize geçelim. Evet, öncelikle çakma AirPods 4'ümüzün özelliklerini anlatarak başlamak istiyorum. Tabii ki de bu anlatacağım veriler çakmaya ait olmayacak. Yani orijinalinde ne gibi özellikler var? Bu ne kadarını karşılıyor onlardan bahsedeyim. Orijinal AirPods 4'ümüz Bluetooth 5.3 teknolojisini kullanıyor ama elimizdeki replika üründe büyük ihtimal Bluetooth 5.0 falan var. Bu arada kulaklığı ilk açtığımda zaten çakma olduğu buram buram belli oluyor. Şöyle bir açayım size de. Yani cızırtılı bir sesi var kendisinin. Çakma bir kulaklık aldığınızı direkt anlıyorsunuz. Orijinal AirPods 4'ümüzün normalde 4,5-5 saatlik bir kullanım ömrü bulunuyor. Ama çakma AirPods 4'teki batarya kapasitesi vesaire tam ne kadar bilmediğimiz için belli bir kullanım süresi söyleyemiyorum size. Ama bunu aldığınızda da büyük ihtimal gün boyu kullanabileceksinizdir. AirPods 4'ün diğer bir iddiası da açık bir kulaklık, yani silikonsuz bir kulaklık olmasına rağmen bize ANC özelliğini sağlıyor olması. Bu replika olana da ANC özelliğini koymuşlar ama tahmin edebileceğiniz üzere çok da iyi çalışmıyor. Orijinal AirPods 4'te yine hızlı şarj özelliği bulunuyor. Kendisini 5 dakika şarj ederek yaklaşık 1-2 saat kullanabiliyorsunuz. Bu özellik zaten tipik Apple ürünlerinde alıştığımız özelliklerden biri. iMac'te kullandığımız Magic Keyboard ya da Magic Mouse'u da 5 dakika şarj ederek yine 1-2 saat kullanabiliyoruz. Apple'ın bu sihirli olayını gerçekten seviyorum. Orijinal AirPods'ta da böyle bir özellik bulunuyor. Ama tahmin edebileceğiniz üzere replika kulaklığımızda bu hızlı şarj olayı Apple'ın bize vaat ettiği olay gibi mantıklı ve düzgün çalışmıyordur. Diğer bir kopyalanmış özellik de altta bulunan hoparlör Type-C ve mikrofon girişleri. Apple uygulamasından yine bunu bul yapabiliyorsunuz. Üzerinde bu hoparlör de olduğu için bip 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 sesi çıkartıyor ve kulaklığı evde bulabiliyorsunuz. Ama bağlantı problemleri vesaire yaşadığınızda bul olayı çok da iyi çalışır mı? Onun sözünü ben veremiyorum. Orijinal kulaklığımızda IPX5 suya ve toza karşı dayanıklılık bulunuyor. Ama bu kulaklığımızda büyük ihtimal öyle bir şey yok. Çünkü tekrar söylüyorum, kendisi çakma bir kulaklık. Yine sporda vesaire kullanırsınız. Herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız ama çok terleyen bir insansanız belki bozulabilir. Kulaklıklarımızın tekil ağırlığı yani orijinalinde 8.6 gram gösteriyor. Elim bir hassas terazi olmadığı için size şu an bunun ağırlığını söyleyemiyorum ama bu kulaklığımız orijinaline göre birazcık hafif. Onu söyleyeyim. Kulaklıkları kutusuna koyduğunuzda da toplamda 32 gramlık bir ağırlığı bulunuyor. İçerisindeki bataryanın çok da ağır olmadığını söylemek istiyorum. Yine orijinalindeki bataryanın birebir kullanılmadığı için ağırlık konusunda ufak tefek eksikleri bulunuyor. Evet, şimdi birazcık da AirPods 3'e <laughs> Halk TV gibi hissettim kendimi.
Evet, evet arkadaşlar.
Evet, videonun başında AirPods 3'ün özelliklerinden de bahsedeceğimizi söylemiştik. AirPods 4'ün özelliklerine biraz değinmişken hızlıca AirPods 3'ün özelliklerinden de bahsedelim. Ben bu kulaklık için ekstradan bir video yapmıştım zaten. Evet, bağlantı teknolojisiyle başlayalım. AirPods 4'te az önce Bluetooth 5.3'ün kullanıldığını söylemiştim. AirPods 3'te Bluetooth 5.0 kullanılıyordu ama o zamanlarda Bluetooth 5.0 da güncel bir teknolojiydi. Bunu da göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Günümüzün güncel teknolojisi 5.4 ya da 5.3 olduğu için AirPods 4'te Bluetooth 5.3'ün bulunması gayet mantıklı ama yılına göre 5.0'da gayet güncel bir bağlantı teknolojisi. AirPods 3'ün kullanım süresi kağıt üzerinde 6 saat gösteriyor. Ama bu testler şöyle yapılıyor. Size bunu da hızlıca anlatayım. Kulaklık %50 ses seviyesinde. İşte herhangi bir ses özelliği açık değil ve herhangi bir ses parçası açılıyor ve 6 saat kullanım ömrü olduğu vaat ediliyor. Siz gün içerisinde full sesle müzik dinlerseniz ya da diğer ses özelliklerini kullanırsanız bu 6 saat tabii ki de 4'lere belki de 3'lere düşecektir. Ama kağıt üzerinde kulaklığımızın 6 saatlik bir kullanım ömrü bulunuyor. Bunu bilmiş olun. Ayrıca kulaklığımız kutusuyla birlikte bize 30 saatlik bir kullanım süresi vaat ediyor. Az önce söylediğim şeyleri tekrarlamama gerek yoktur diye düşünüyorum. Kulaklığı çok yoğun şekilde kullanırsanız bu 30 saat daha da aşağılara çekilecektir. Hızlıca sertifikalarından da bahsedelim. AirPods 3'te IPX4 sertifikası bulunuyor. Yani AirPods 4'e göre biraz daha dayanıksız bir kulaklık olduğunu söyleyebilirim. Dayanıksız dediğim malzeme kalitesi olarak değil tabii ki de. Su ve toza karşı olan dayanıklılığı. Kendisi yine suya ve toza karşı bir nevi dayanıklı ama bu kulaklıkla büyük ihtimal spor salonunda sorun yaşayabilirsiniz. AirPods 3'ün her kulaklığının biri 8,5 gram. Kutusuna koyduğumuzda da kulaklığın genel ağırlığı 37 grama yükseliyor. Yine bataryası vesaire hissedebiliyorsunuz elinizde. Çok da hafif bir kulaklık değil kendisi. Şimdi 4 ve 3'ü bir yapı itibariyle karşılaştırmak istiyorum arkadaşlar. İlk gözümüze çarpan şey tabii ki de AirPods 4'ün şu tombik yapısının biraz daha azaltılmış olması. AirPods 3'te bu tombik yapı biraz daha büyük. Benim kulak yapım genel itibariyle küçük olduğu için AirPods 3 bazen kulağımdan kayabiliyor. Ama AirPods 4 kulağıma gerçekten güzel oturuyor. Şöyle kafamı salladığımda vesaire herhangi bir düşme olmuyor. AirPods 3'te de düşme olmuyor ama bir tık daha böyle konforsuz olduğunu kulağıma taktığımda direkt hissedebiliyorum. Bu da az önce söylediğim gibi o tombik yapının birazcık azaltılmış olmasıyla ilgili bir durum. Onun haricinde sap kısmında ufak bir kısalma söz konusu. Yine dokunmatik panelleri vesaire aynı yerlerinde. Ama yapı itibariyle AirPods 4 biraz daha küçültülmüş. Onun haricinde kutularının tasarımlarına bakacak olursak yine AirPods 4 biraz daha küçültülmüş. AirPods 3 yanlamasına biraz daha büyük ama AirPods 4 biraz daha uzun bir yapıya sahip. Uzunlukları genel olarak aynı ama AirPods 4 biraz daha dar olduğu için bir tık daha uzunmuş gibi hissettiriyor size. Onun haricinde Pro serisiyle karşımıza çıkan bazı özellikler AirPods 4'te kullanılmış. Altta bulunan hoparlörler, Type-C girişi ve mikrofon girişi gibi yeni girişlere sahip kendisi. Bunlar AirPods 3'te bulunmuyor. AirPods 3 aynı zamanda Lightning girişiyle şarj ediliyor. Bunda bir Type-C girişi bulunmuyor. Şimdi AirPods 3'ün Mikrofonunu test etmemize gerek yok ama AirPods 4'ü bir telefonuma bağlayıp sizinle bir mikrofon testi yapmak istiyorum. Evet, kulaklığa bağlandım. Kulağınıza taktığınızda o AirPods'larda bir ikonik ses var ya, onu yapmaya çalışmışlar ama gerçekten acayip patlıyor ses. Sizi inanılmaz rahatsız ediyor. Evet, videonun başından beri beni yakamdaki mikrofondan duyuyordunuz.
Şimdi de sesimi AirPods 4, yani replika AirPods 4'ün mikrofonlarından duyuyorsunuz. Bu tarz çakma kulaklıklarda ses seviyesi her ne kadar yüksek olsa da mikrofon kalitesi çok da iyi olmuyor. Bunu belirtmek istiyorum. Bir gün biriyle telefon görüşmesi yapacağınızda sesiniz karşı tarafa bu şekilde gidecek. Bilginiz olsun. Kulaklığımızın mikrofon testi bu şekildeydi.
Evet, geldik videomuzun son bölümüne. Bu bölümde size çakma kulaklık kullandığınızda başınıza neler gelebilir ve neler gelecek onlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle Apple'ın bize vaat ettiği bazı modlar var biliyorsunuz. ANC mod, transparan mod ya da şu kafa serbest modu muydu? Tam adını bilmiyorum. Aktif olarak Apple kulaklık kullanmadığım için. O mod tabii ki de bu çakma kulaklıklarda yeterince iyi çalışmıyor arkadaşlar. Ve ANC özelliği ya da transparan mod arasında geçiş yaptığınızda başınıza neler geliyor ondan da bahsedeyim. Şöyle bir durum var bu çakma kulaklıklarda. ANC moda geçtiğinizde dinlediğiniz müziğin kalitesi farklı. Transparan moda geçtiğinizde dinlediğiniz müziğin kalitesi farklı. Çakma kulaklıklar bunu neden beceremiyor ya da neden yapamıyor hiçbir şekilde bilmiyorum. Büyük ihtimal onları da çok iyi yaparlarsa artık çakma kulaklık olmayabilirler. Tüm bunların ardından size çakma kulaklıkların pil sürelerinden, yani kullanım sürelerinden de bahsetmek istiyorum. Hatta bu bahsedeceğim şeye ufak bir anıyla başlayayım. Ben bir keresinde JBL kulaküstü kulaklık kullanan bir arkadaşıma o anın verdiği zorunlulukla kulaklığımı ödünç vermek zorunda kaldım. Ve kulaklığın kullanım süresinden gerçekten memnun kalmadı. Hatta eve gittiğinde şarjının bittiğinden falan bahsetti. Ama o gün belki kulaklığın şarjı full değildi. Ya da o kulaklığı yeterince şarj etmedi ya da ben etmedim. Çünkü bize Apple'ın kağıt üzerinde sunduğu verilerin dışında bu çakma kulaklıklar canı ne zaman isterse o zaman pilini bitiriyor. Ya da ne kadar şarj ederseniz onu o kadar kullanabiliyorsunuz gibi bir durum söz konusu. Zaten bu çakma kulaklığın JBL kullanan bir insana verilmesi ve onun pil performansından memnun olmaması da gayet olası bir durumdu. Biz o gün sadece günü kurtarmak adına böyle bir hamle yapmıştık. Onu da başaramamışız. Yapacak bir şey yok. Evet, bu videoda iki kulaklık adına da bahsedeceğim detaylar bu şekildeydi. Elimden geldiğince iki kulaklığı kıyaslamaya çalıştım ama AirPods 3'ün kanalımda daha detaylı bir videosu olduğu için size özelliklerini tam olarak anlatmadım. Eğer isterseniz gidip o videoyu da izleyebilirsiniz. Bu videodaki asıl odağımız AirPods 4'tü. Onun testlerini ve anlatmam gereken şeyleri de size elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Bu videoda da böyle farklılık olsun diye dışarı çıktık. Ben İzmir'de değilim bu arada. Ankara'da üniversitedeki arkadaşlarımı ziyarete geldim. Baran da kameraman arkadaşım. Üniversitede beraber aynı yurtta ve aynı evde kaldığımız. Seviyorum seni Baran. Böyle bir farklılık olsun dedik ve videoyu dışarıda çektik. Baran'a da çok teşekkür ederim kamerayı tuttuğu için. Evet, benim bu videoda bahsedeceklerim bu kadar. Eğer sizin kafanıza bir soru takıldıysa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Biliyorsam elimden geldiğince cevaplarım ve size yardımcı olmaya çalışırım. Bu tarz videoların devamı için de kanalıma abone olup şu an izlediğiniz videoya like atabilirsiniz. Ayrıca ekranda çıkan sosyal medya hesaplarımdan da beni takip edebilirsiniz. Oralarda da farklı ve güzel içerikler paylaşmaya çalışıyorum. Bugünlük de benden bu kadar. Bir sonraki inceleme videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.